Kayıt.
Merhaba cenemeler. Bugün yine korku videosu çekeceğiz. Bu kadar.
Ya bu nasıl bir video girişi? Diyeceksin ki merhaba Tavukoğlu sakinleri.
Ne demek bebek?
Böyle Mehter Marşı'yla videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte korku oyunu videosu çekiyoruz. Ve hadi gir. Ya
Üçüncüyü almışlar.
Girelim.
Hadi
Arda bak senden.
Arda çık.
Ya girme şuna. Çıksın şu.
Pardon.
Arda çık.
çıktım.
Çık.
Sen değil.
Lütfen korkunç bir şey olmasın ya.
O. Oo.
Aa.
You arrive your dead grandfather's cabin. Diyor ki ölen ölen dedenin şeyine girdin diyor. Kulübesini aldın diyor. You don't have to way in.
Anan.
You must find this key. He always keeps with him. Diyor ki her zaman onunla tutardı anahtarı.
Mezara mı kazacağız oğlum?
Evet, mezarı kazı. Find the key and unlock the door. Bence şurada bak mezar var zaten burada.
Kal.
Bu kadar kolay bir ipucu yok oğlum. Ne diyor?
Ee, bir tane kürek bulak da kazak şurayı.
Burada.
Kanka ben de şey bununla gömdüm.
Nasıl koyayım?
Aga bir ya!
Bebe ne yapıyorsun?
Oo.
Aldım anahtarı, gelin.
E, lan bari üstünü örteydik. Adam üşüyor.
Şer.
Üşer.
Allah'ım yarabbim.
O nasıl bir sesti Arda?
Merhabalar.
Aşkım gel buraya bebeğim.
Oğlum
Arda, Arda iyi misin kanka?
Yok ya.
Ay bu kim?
dedemin evinde niye R P G var?
Arkanda.
Anladım.
Ben sakat kaldım.
Neredesin lan? Zıpla düzelirsin.
Neyse burayı temiz.
Ne demek?
Güzel. Abi.
Ev işte, geri zekalı.
Okuyorum lan.
Ya ben temizliyorum, öne çekil. Ya!
Sen.
Sinirim bozuldu.
Heh, çöpleri çıkartabilirsin.
Çöp konteyneri çok uzak.
Ee,
Ben evde yalnız kalırım arkadaşlar.
Ne?
Lan o neydi?
İçeriye
Bir anda çöp kon... Ay burada ayin yapmışlar.
Ben zaten evdeyim oğlum.
Ya Galatasaraylı mısın?
Kapkara gözlerle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingenem.
Kim Galatasaray?
Gülü gülü zemzem dedi ya. Onun devamında ne diyor biliyor musun? Fener'e de...
Ne? Allah Allah.
Bunu deme, deme, deme.
Kanka biz size atacağız iki tane. Semih Kılıçsoy.
Sen üç tane.
Atacak size.
Bugün doğum günü değil miydi?
Aa,
Ayşe yükseliyor. Oo.
ne oluyor lan?
Büyü yaptı bize salak. Ben olmasam gebermiştiniz.
Sen de. Bir şeyler oluyor.
Dede sen ne yapıyorsun dede? Kur'an'a mı bastın? Ne yaptın ya dede?
Ayin yapmış.
Nedir?
Okunmuş, okunmuş yemeği, okunmuş yemeği.
Hayatı tekrar.
Adam bence çok büyük boklar karıştırdı.
Büyük baba her zaman
Some creature, bir yaratık onu, bir yaratık onu e, şey yapıyormuş, stalkluyormuş sürekli.
Diyor ki
Onu da öldürmüş olabilir diyor.
belki de orada.
ya gerizekalı bir yaratık gördüğün zaman niye tüymezsin ki?
Niye tüyesin ki? Yer misin?
Mal mısın? Korkaksan tüyersin.
Ee,
Arkadaşlar deli delil melil araştırma.
Ben bir şey buldum aga.
Ne buldun?
Böyle bir şey ittirdim.
Mona Lisa tablosu.
Tamam delil delil arıyoruz işte.
E böyle bir şey ittirdim. Bunun arkasında bir şey yok.
Delil arıyoruz. Gidin her yere ittirin.
Dur. Aşkım çiçeğim.
Buldum bir şey.
Ne buldun?
Geyik kafası.
Not. Oha.
Okuyacağım. Ya bu oyun niye bu kadar?
Creature with a deer skull. Diyor ki burada bir tane şey var diyor. Yaratık var diyor. Ee, geyik kafalı bir yaratık. This thing has been stalking me for quite some time. Diyor ki beni bir zamandır bu e, izliyordu, gözetliyordu diyor. Ee,
Bunu sona erdiğine karar verdim.
diyor ki yapacak bir şeyim yok çok fazla.
Çalıyor.
Hani ölmeden önce yapacak bir şeyim yok. Ee, Anana dur okuyamadım hepsini.
Ya aga ağlatma zaten.
Okuyamadım hepsini. Yaratığı durdurmanın yolu yazıyordu. Arda Allah belanı
Kardeşim ben okudum.
Okudun, İngilizce biliyor.
İngilizce çıkmıyor ki bende. Türkçe çıkıyor.
Altında çıkıyor zaten Türkçesi.
Lan mal.
Ya. Sen de çıkmıyor, bizde çıkıyor. Ya mal.
Mum bul diyor. Ş- Raftan mum al diyor.
Şuradaki ambarda.
Ha evet doğru. Ambardan mum al diyor. Aa kırmızı.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bak çıkıyor orada, çıkacak. Bana çıktı tabii.
Nerede?
Enayiyim ben.
Sen enayisin zaten.
Oldum. Aynen. <laughs> Ritüel yapacağız. Help.
Hadi yerleştir. Bir tane. Dört.
Dört tanesini yaptım zaten.
Sıfır. Eşhedü en la ilahe illallah. Öz besmele çek. Sikim.
<laughs> Besmele. Bir nas felak okurum, hiçbir şey olmaz.
Özür dilerim. Aa camlar açılıyor. Cin girecek.
Hayır, biz dışarı atalım.
Attack on Titan.
Öğretici.
Tutorial.
Ne diyor?
Dur bir dakika. Diyor ki hemen kapat diyor. Random spawn olacak diyor. Random üç pencereden birisinde diyor. Ee, zaman bitene kadar hayatta kalman lazım diyor.
Arkadaşlar herkes bir pencerede olsun.
Heh, e, herkes farklı. Aynen. Herkes farklı pencerelere gitsin lütfen.
Nerede pencere var?
Kapatabiliyor muyuz? Kapatabiliyor muyuz?
Hayır.
Kapatamıyoruz.
Herkes bir farklı pencere.
Bu pencere, bu pencere, bu pencerede.
Allah belanı versin.
Bu pencere. Ya kapatamıyorsunuz pencereyi oğlum.
Kanka yaratık çıkınca kapatabiliyorsun sadece.
Heh, tamam doğru. Her- Herkes bir pencereye gitsin.
Ben birinin başında duruyorum.
Sen oraya git Arda. Geliyor.
Kapattım.
Aga bana gelmesin. Benim yerime geçer misin? Geç! Şuraya geç. Hadi geç şuraya. <laughs> Dursana şu camın peşinde.
Sen nerede duracaksın? Burada.
E bana gelmiyor bu.
Gelecek şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Son elli beş saniye. elli dört.
Ne çıkacak? Nasıl kapatacağım?
Pencereden içeri giriyor.
Yaratık.
E'ye basılı tutunca kapatıyorsun.
Ben bilgisayarda mıyım?
Asılı tut yazar o.
Burada yine, burada yine. Tamam, gönderdim. Oğlum Berin bir kere gelmedi sana, ağlıyorsun ha.
Saniye.
Son on saniye içeri girmesine izin verek mi?
Yok.
Aga bu gelmeyecek bence.
Tamam. Senin
Oğlum üçtür bana geliyor çünkü. dört.
oldu.
altı.
Oha. Ben ben Allah'ın sevdiği kuluymuşum bu arada.
It's over. Bence bitmedi.
Ritüel bitti mi? Diyor ki
Buradan
Aynen.
buradan çıkmalıyım.
Get out of here. Bence silah milah alak.
Şimdi bize diyecek ki çık git buradan. Aa, kapıyı kapatmamaya.
tabii her şey yolunda oldu.
Bu kesin Zottiringen diye çıkacak karşımıza. Aga ben önünde yürümem.
Dede?
Aa, dedemiz gitti.
Dede gitti. Demesi.
Nasıl hareket ediyorsun? Bence o canavar dede. Yeni aklına geldi. Gerizekalı. Amip. Allah. Ben oyunu daha uzun bekliyorum.
Araba çalışmıyor.
Ben sokarım böyle işe.
Açmıyor. Şey bunu yap. Gecenin kalan. Gecenin kalan. Yaptım.
Ha, dışarıdan odun getirin.
Otistik otistik sesler çıkıyor ama.
Bence dedemiz bu, haberiniz olsun.
Ben
<gasps> Bak denedim.
Ne dedi?
adam dirilmişse ne yapacağız?
Dedemiz bu. Al işte.
Ya biz de her boku atlamak zorunda mıyız ya?
Evet.
Malız.
Gel mezara bakak. Yerimde yok.
Mezara değilim. Şey, ileri gidiyorsun. Evin arkasındayım bak, gelin.
Yavaş beni bekleyin.
Kim lan?
Bayrak var.
Ha, bayrak. Büyük baba. O canavar onu öldürmüş olmalı.
Eee, bizim büyük baba ceset değil miydi?
Kulübeye dönmeliyim. Benzin kutusu var.
Anne ne oldu? Değil misin ya? Neyi yakalamamızı istiyor bu?
Aldık biz. Bir tane benzin kutusu kanka. Ha siktir.
Burada.
Arabaya mı gideceğiz şimdi?
Oğlum dedemizin kafasına Minecraft şeyi sokmuş. Merhaba.
Kaç.
Shift yok mu? Yok. Evet. Evet. Berin tam arkanda.
Arkanıza bakarak kaçabiliyor musunuz?
Berin arkanda. Berin arkanda.
Tam arkamda mı?
Senin arkanda.
Tam arkanda. Tam arkanda Berin. Tam arkanda. Var ya yemin ederim iki adım daha vursan öpüyordu seni.
O ne geldi?
Annem içeriden bir Berlin diye bağırdı, ben de korktum bir şey oldu diye.
Kanka ateş şey odun koyacağımıza benzin bidonlarını koyduğumuzu düşünsene.
Bu gece için yeterli olmalı. İzinle.
Hadi gidelim artık buradan.
E ne oldu şimdi?
Dur.
Ya ama bak bir şey diyeceğim ben bu oyuna.
Kel şeytanı daha önce olduğu, olduğundan daha kızmış olmalı. Kel şeytan neymiş? Şimdi yaktım oğlum yardımcı. Kamyona koyalım.
Ne yapalım, koyalım.
Binip gidebilir miyiz? E bilmemişsiniz siz. Bilmemiş gözüküyorsunuz.
Sinan? Ne Sinan lan?
Lan bu yandan yandan gidiyorsun ha.
Ne? Ne?
Bir videonun ve oyunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için, için teşekkür ederiz. Açıklamaya sponsorluk linklerimiz ve sosyal medya hesaplarımızı bıraktık. Aynı şekilde Wattpad'de kitabımız yayınlandı. Ölüm Deneyleri bir diye. Oradan da kitabımızı okuyup bize destek.
Ölüm deneyi başlangıç.
Aynı şey. Ha ölüm deneyi başlangıcı hem ölüm deneyleri bir. Daha da güzelmiş ha benimki. <laughs> E, Wattpad'de bakabilirsiniz. E, kitap hakkında yorumlarınızı almak için zaten sürekli Instagram hesaplarımızı kontrol ediyoruz. Oradan bize daha fazla bilgi katabilirsiniz. Gerekli anlaşmalar için de yine sosyal medya hesaplarımız açıklamada.
Arda sus yeter.
Hasan kapa kamerayı kapat.